İnsan kaçakçılığı yaptıkları iddiasıyla yirmi şüpheli tutuklandı. Kırklareli Valisi Uğur Turan, nisanda düzensiz göçle mücadele kapsamında, insan kaçakçılığı yaptıkları iddia edilen yirmi zanlının tutuklandığını belirtti.
Evet. İyi cumalar diliyorum. Hayır.
Emniyet Müdür Yardımcısı Ali Erol Arz ederim Sayın Valim.
İyi cumalar diliyorum. Güvenlik güçlerimizle birlikte aldığımız doğru ve etkili tedbirlerle suçları önlemek, her an suçluların ensesinde olup yasa dışı faaliyetlerde bulunanlara manevra imkanı sağlamamak ve suçları yakalayarak adli mercilere teslim etmek için büyük bir fedakarlık ve kararlılıkla çalışıyoruz. Kırklareli'nin huzurlu ve güvenli bir şehir olması için azami çabayı gösteriyor ve vatandaşlarımızın desteğini her zaman yanımızda hissediyoruz. Sizlerin evinizde huzurla uyuması, çocuklarımızın güven içinde eğitimlerine devam etmesi için terör örgütleri, organize suç çeteleri, uyuşturucu tacirleri, göçmen kaçakçıları, siber suçlar ve asayiş olaylarıyla yirmi dört saat kesintisiz mücadele ediyoruz. P K K K C K'ya yönelik operasyonlarda Nisan iki bin yirmi beşte ilimizde iki operasyon düzenlenmiş, iki şüpheli gözaltına alınmıştır. FETÖ, D A E Ş, D H K P C, M L K P ve diğer terör örgütlerine yönelik faaliyetler olarak altı operasyonla yedi kişi gözaltına alınmış, üç kişi tutuklanmıştır. Hırsızlık, gasp, dolandırıcılık, narkotik ve siber suçlar gibi olaylarda seksen iki kişi yakalanmış, aranan yüz kırk şahıs hakkında işlem yapılmıştır. dört operasyonla üç organize suç çetesi çökertilmiştir. otuz iki kişi gözaltına alınmış, dört kişi tutuklanmış, on dokuz kişi hakkında adli kontrol kararı verilmiştir. Uyuşturucu ticaretinde on iki operasyonda otuz altı kişi gözaltına alınmış, on iki kişi tutuklanmış, dokuz kişi adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Düzensiz göçle mücadelede on yedi operasyon düzenlenmiş, yirmi şahıs tutuklanmış, yirmi iki araca el konulmuştur. Tüm mesaimiz Kırklareli'nin huzurunu ve güvenliğini en üst düzeyde tutmak, çocuklarımızın geleceğini emniyetle şekillendirmek ve sizlerin her an yanınızda olmaktır. Bu yolda kararlılıkla aynı azim ve inançla yürümeye devam edeceğiz.